Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Baba dizisinin setinden Hakan Kurtaş ve Özge Yağız'ın çekimlere hazırlık yaparken paylaştıkları birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Setten gelen birbirinin ardıyla muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.